Merhaba arkadaşlar, bugün evleniyoruz. Yanlış duymadınız, bugün uzun zamandır beklediğimiz, üzerinde uğraştığımız bir sürecin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Krakow şehrinde bugün nikahımız kıyılacak. Tabii bu süreç bayağı zorlu oldu dediğim gibi. Bunun üzerine farklı bir videoda konuşmak istiyoruz. Neler bizi bu kadar zorladı, hangi belgeler ya da süreçler bizi bu kadar zorladı. Hepsinin üzerine konuşacağız. Ama şimdilik bugünün beraber keyfini çıkartmak istiyorum. Şu an saat bayağı erken. Güne başlamış bulunuyoruz tabii ki. Malum hazırlıklar. Bütün bu hazırlıkları size olabildiğince yansıtmak istiyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Hadi güne başlayalım. Gelin çiçeğini almaya geldim aslında arkadaşlar. Daha önceden sipariş vermiştik. Evdeyken, Wrocław'dayken beklentilerimiz doğrultusunda güzel bir buket hazırladıklarını umuyoruz, düşünüyoruz. Çünkü Polonya'da bu işler gerçekten çok zor. Bakalım nasıl bir şey hazırlamışlar. And the buket. Oh, it's big. It's quite big actually. Or it's not all of them because it's a big one.
Big?
Yeah, I mean, just, I don't know, just because. But
No, it's a medium size.
medium size? So this is medium size.
Yeah. Yeah, not biggest.
Okay. I mean, I don't know these. I don't know about these things, so <laughs> it looked big, but it's okay.
Can you pack it?
Yeah, package please.
Nasıl bir şey istediğine göre.
Düşünmedim açıkçası aksesuar nasıl bir şey olması gerekiyor.
Yüzünü gözünü kapat.
Tamam mıyız?
Okey,
Hadi bakalım.
Çok heyecanlı değil mi? Ben çok heyecanlıyım, siz?
Ya ben daha
Vallahi yeni kapı.
Abi siz niye heyecanlı değilsiniz?
yeni heyecanlandım ya.
Yo, aslında kafası yeni. O ne?
Anahtarım düştü.
Yani yine. Hayır, burada duymak istediğim şey ne kadar şanslı olduğunu farkında mısın <laughs> kısmıydı yani.
Ne kadar? Yok, farkındayım orada, farkındayım. Orada problem yok ama ne kadar böyle, ne kadar da hani bizim için değişen bir şey olmayacak desen bile işin aslı öyle değil. O yüzden kafası geliyor tabii.
En son dakikaya kadar bir problem çıkacak. Artık bir tane daha çıkarsa çünkü gelin buketimi atıp kaçacağım <laughs> yani oradan.
Şahitlerimizin mekana girişi. Merhaba. Dobre, dobre.
Şu yeşillik güzel görünüyor.
Ne yapacağız?
Sen bir şey yapmayacaksın.
Fotoğraflara devam mı?
Bardaklara bakıyorum da sağlamlar mı diye.
Adam şey içeriye çünkü şampanyayla girdi.
Bize sokarız.
Aynen, sokarız tabii. Ama şey şu galiba sonrasındaki odada yapabiliyorsun galiba. Biz buraya gireceğiz ama sonrasında herhalde merasim sonrası şuraya geçeceğiz gibi anladım. How do you feel being a translator?
Stress.
Stressed? <laughs> Why? You will only say.
I got a card. What I have to translate, there is a this much.
Really?
Yeah.
It's not like do you accept this guy? Oh.
Really? You will read all of these?
Yeah. Yeah, I mean, this is Polish, I have to translate it.
And you... Yeah, okay, but I mean like
She will or he will read, yeah.
read all of these and you will tell us.
Yeah.
Siz ne diyorsunuz?
Yine çiçeği yine tut bana yine.
Ha, arka pozlar.
Sık kafanı bu benim tarafa doğru. Aynen.
Wow.
Oh, live stream şu an kamera kayıt. Hayırdır?
I panią Kamilę zapraszam do siebie. Szanowni Państwo, zebraliśmy się, aby uczestniczyć w ceremonii zaślubin.
We're here to witness the ceremony of marriage.
Pani Alisa Malinowa
With Mona Lisa Malinova
i pan Gokhan Elgun
and Mr. Gökhan Elgun.
Świadkami uroczystości są
Witnesses are
pani Ozge Ogetin Jaszlar
Mr. Özge
i pan Onur Jaszlar.
and Mr. Onur Aşlan.
Państwa młodych proszę, zwróćcie się do siebie.
Groom and bride, can you turn to each other?
Ujęci za dłonie, powtarzajcie za mną słowa przyrzeczenia małżeńskiego.
Hold your hands and
I can hold it.
tell the statement.
Najpierw o powtarzanie tych słów będę prosiła pana,
First groom and then bride.
a następnie panią. Świadomy praw i obowiązków
In knowledge of the laws,
Şöyle. In knowledge of laws
wynikających z zawarcia małżeństwa,
from the taking of marriage,
from the taking of marriage,
uroczyście oświadczam,
I state
I state
że wstępuję w związek małżeński
that I will marry
that I will marry
z tobą, Alisa,
with you, Alisa,
with you, Alisa,
I przyrzekam,
And I swear
And I swear
że uczynię wszystko,
that I will make everything
that I will make everything
aby nasze małżeństwo
for our marriage
for our marriage
było zgodne,
was good,
will be good,
szczęśliwe
happy,
happy,
i trwałe.
and
permanent,
Forever.
forever. <laughs> Yeah.
and forever.
Świadoma praw i obowiązków
In a knowledge of my laws, right?
In the knowledge of my laws
wynikających z zawarcia małżeństwa,
From the taking marriage,
from the taking of marriage,
uroczyście oświadczam,
I swear
I swear
że wstępuję w związek małżeński
that I will marry
that I will marry
z Tobą, Gokhan,
with you, Gökhan,
with you, Gökhan,
i przyrzekam,
and I swear
I swear
że uczynię wszystko,
that I will do everything
that I will do everything
aby nasze małżeństwo
to our marriage
our marriage
było zgodne,
was fine,
will be fine,
szczęśliwe
happy,
happy,
i trwałe.
and take forever.
and take forever.
Dziękuję Państwu.
Thank you very much.
Czy obecni tutaj świadkowie słyszeli zgodne oświadczenia Państwa młodych?
Those witnesses heard the statements.
Yes.
Yes.
Wobec zgodnego oświadczenia obu stron o wstąpieniu w związek małżeński,
So in your will to marry,
które to oświadczenia zostały złożone przede mną, a w obecności świadków,
that you tell with these witnesses,
ogłaszam,
I state
że małżeństwo pomiędzy Alisa Malinowa a Gokhan Elgun
that the marriage between your bride and groom
zostało zawarte.
is state.
Pięknie dziękuję. Tak, tak, bardzo proszę tutaj. Proszę, żeby pani usiadła. Pani też nazwisko.
Pana, przepraszam. Pana, pani, przepraszam. I dla dzieci. Dziękuję. Tak? Tak. Trzeba swoje oświadczenia potwierdzić podpisem. Czytelnie mają napisać Państwo swoje imię i nazwisko. Pani ostatni raz nazwisko dotychczasowe w pierwszej linii.
Imię i nazwisko.
Dotychczasowe.
But your now name before the marriage.
Aynen.
Before the marriage, right? Before the
Tak jest. Alisa Malinowa. Super, dziękuję. Dziękuję. Nie ma? Teraz pan. Ale może pani zrobi miejsce panu?
Elif. Rama.
Poniżej. Linijka kolejna. W tym miejscu czytelnie proszę napisać imię i nazwisko. Nie zapominać o znakach diakrytycznych. Nad O ma być kropeczki, mają być.
Umlaut.
Umlaut.
O i U. Super. Dziękuję. No właśnie.
Witnesses.
Super. Dziękuję. Dziękuję Państwu i zapraszam świadków.
And witnesses?
Świadków zapraszam. Tak, pani w tym miejscu proszę czytelnie imię i nazwisko.
Okay.
Ze znakami diakrytycznymi. O umlaut.
Yeah, umlaut and diacritic signs.
Like that. Yeah.
Uh-huh.
Super.
Sure.
Dziękuję. Bardzo proszę. No, u pana przynajmniej tego nie ma.
Birazdan konuşacağım birazdan.
Dziękuję. Pani Tomasz. Bardzo proszę. Pani w tym miejscu. Dziękuję.
Oturuyor musun?
Zafer sen de atlamayınca.
Yoruldun mu?
Szanowni Państwo młodzi, dostojni świadkowie, gościom i zapraszam teraz Państwa do składania gratulacji ołtarza.
Groom and bride, witness.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
No, not yet. Really? Yay.
Ver sen de tebrik et. <laughs>
Dziękuję. Herkes gitti mi? Damat kaçanlar oldu demişsiniz.
Kaçanlar.
Buyurun.
Burada.
Bilmiyorum kimler izliyor ama teşekkür ederiz herkese katıldığınız için.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aslında biraz daha devam edebiliriz. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz ama. İlk gün ne düşünüyorsun? Farklı ne var?
Ara ara kendimi evli bir insan gibi hissediyorum.
Tamam ama bu nasıl bir his yani?
Bilmiyorum. Evli olmak gibi. Evli olmak böyle biriyle yeni sevgili olduğun zamanki gibi hissettiren bir şey değil sonuçta.
Ben ne hissediyorum? Aslında hemen hemen aynı galiba. Yani tabii şöyle bir şey var. Biz ne kadar bunu hep söylüyoruz. Ne kadar farklı olmayacak gibi düşünsen de işte. Ya sonuçta yıllardır berabersin, beraber yaşıyorsun vesaire. Ama
Yani seviye atlamak tabii ki o anın hani o an geldiğinde mesela tamam öncesinde ya da şu an için belki böyleyiz ama o an geldiğinde evet çok heyecanlıydı.
evet.
Ben o kadar heyecanlanacağımı beklemedim. Sen zaten kızardın. <laughs> Ben de çok heyecanlandım. Ellerim falan uyuştu. Beraber seviye atlamak oluyor. Çok heyecanlı, çok güzel bir his o an için. Ama genele yayınca da sürekli sonuçta o hissi yaşamıyorsun yani.
Evet.
Genele yayınca da biz zaten çok uzun zamandır beraberdik. Ya aynı şeyin birazcık ara ara hani oha ben artık evli biriyim hissi geliyor bir anda. <laughs> Hani biraz sorumlulukla karışık değişik bir his.
Tabii aslında videonun başında da söylediğim gibi biraz zorlu bir süreç oldu. Bürokratik anlamda zorlu bir süreç oldu ki bunu uzun uzun anlatacağımız bir video çekmek istiyoruz ki biraz da yardımcı olması açısından sizlere. Çünkü bu durumda olabilecek insanlar olduğunu biliyorum. Hangi yolları ne şekilde izlenmesi gerektiğini gerçekten biz acı acı tecrübeyle öğrendik.
Yani evet. Hatta şöyle erkenden söylemek gerekirse eğer şu an için Türkiye'den buraya taşınmayı Düşünen genç, ileride evlenmeyi düşünen beyler ve bayanlar olursa gelmeden önce evraklarını oradan toplasın.
Evet.
Her ihtimale karşı toplasın. Yani gerçekten çok yıpratıcı bir süreçti. Benimkiler Bulgaristan'dan toplandı. Abim sağ olsun çok yardımcı oldu. O koşturdu. Ama süreç olarak yıpratıcı.
Şuradan gidelim. Özellikle işin içine Bulgaristan girecekse arkadaşlar çok dikkatli olun. Bulgaristan'ın şartlarını iyi araştırmanızı öneririm.
Yani doğum belgemi ne yapacağım falan demeyin. Alın da gelin.
Evet. Doğum belgesi vesaire vesaire, işte ne o? Başka ne var? Var bir sürü şey. Onları zaten konuşacağız ama dediğimiz gibi zor bir süreci bence, yorucu bir süreci aslında. Zor ve yorucu bir süreci başarıyla bir şekilde atlattık. Hadi yıprandık mı? Yıprandık gerçekten. Şuradan bir karşıya geçelim. Hani şey anlamında yıprandık. Gerçekten
Problem çözme anlamında.
evet, problem çözme anlamında. Bir de konsolosluklar tabii Wrocław'da değil, Varşova'da olunca 4 kere Varşova'ya git gel yapmak zorunda kaldık. Kısa süre içerisinde falan. Neyse, bunlar başka videonun konusu. Bu güzel zamanı bizimle paylaştığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.